Merhaba, Gülseren Tarifler kanalına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu sefer birlikte, her evde kolaylıkla bulunan sadece 4 malzeme ile, hem lezzetli bir ikramlık, hem çocuklar ve sizin için harika atıştırmalık bir kurabiye tarifi yapacağım. Üstelik yapılması çok kolay. Her zamanki gibi gereksiz muhabbetlere, laf kalabalığına girmeden, en ince ayrıntısına kadar, tam ölçüler ve püf noktaları ile tarifimi izleyebilirsiniz. Bu harika marmelatlı kurabiyeyi birlikte yapalım. Şimdi gerekli malzemelerimizi sayıyorum. Gördüğünüz gibi listemiz oldukça kısa. Marmelatlı kurabiye yapmak için bize gerekenler sadece 200 ml, yani 1 su bardağı sıvıyağ, 1 çay bardağı pudra şekeri, 2,5 su bardağı un ve herhangi bir marmelat. Evinizde hangisi varsa kullanabilirsiniz. Hepsi bu kadar. Şimdi müsaadenizle tarifime geçiyorum. Marmelatlı kurabiye için, yoğurma kabına sıvı yağı ve pudra şekerini ekleyerek, çırpma teli ile iyice karıştıralım. Pudra şekeri ve yağ iyice karışınca, unumuzu ekleyerek, ele yapışmayan bir hamur elde edene kadar yoğuruyoruz. Elinizde yuvarladığınız zaman şekil alıyorsa hamurun kıvamı tamamdır. Hamurumuz hazır. Yaklaşık ceviz büyüklüğünde parçalar alarak elimizde yuvarlayarak küçük toplar yapıyoruz. Hazırladığımız minik hamur toplarını, pişirme kağıdı yerleştirdiğimiz fırın tepsimize diziyoruz. Hazırladığımız kurabiyelere, daha sonra marmelatını eklemek üzere küçük çukurlar yapacağız. Uç kısmı yuvarlak olmak kaydıyla, tahta kaşık, oklava, hatta parmağınızla bile yapabilirsiniz.
Hamuru delmemeye özen göstermeliyiz. Yaklaşık 1,5-2 cm genişliğinde küçük çukurlar yapıyoruz. Önceden 160 derecede ısıttığımız fırında, kurabiyeleri yaklaşık 20 dakika pişiriyoruz. Fazla pişirmemeye, üstlerinin kızarmamasına dikkat edelim. Kurabiyelerimiz pişti. Fırından çıkardıktan sonra yaklaşık 15 dakika soğumasını bekliyoruz. Ardından marmelatımızı alıp, bir çay kaşığı yardımı ile, önceden hazırladığımız çukurların içine dolduralım. Taşırmamaya dikkat ediyoruz. Kurabiyelerimize, marmelatı da ekledikten sonra iyice soğumasını bekliyoruz. Artık servise hazır. Afiyet olsun. Marmelatlı kurabiye tarifim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif aldığınız bir video ve beğendiğiniz bir tarif olmuştur. Eğer tariflerimiz beğendiyseniz kanalıma destek olmak için beğeni butonuna basın ve sevdikleriniz ve arkadaşlarınız ile paylaşın. Eğer abone değilseniz lütfen kanalıma destek olmak için abone olun. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın, sağlıkla kalın.